Türkiye 1947'de Amerikan şemsiyesi altına girdi. NATO'ya girmesiyle birlikte tamamen uydu bir devlet görünümüne büründü. NATO üyeliği ve Marshall Yardımı sonunda Türkiye'ye gelen giden CIA mensubunun haddi hesabı yoktu. Eğitim kurumlarından ordu ve MİT'e kadar Amerikalı uzmanlar ülkenin her yanındaydı. Amerika Türkiye'ye oltada balık diye bakıyor ve ülkeye Batı'nın tahıl ambarı rolü biçiliyordu. Türkiye ne zaman sanayileşme hamleleri için Batı'dan yüz bulamayıp başka alternatifler aramaya kalksa Amerikan istihbaratı devreye girmiştir. Batı'dan alamadığı krediyi Sovyetlerden arayan Menderes bu girişimini hayatıyla ödemiştir. 1960, 1971, 1980 darbeleri CIA'nin aktif katılımıyla gerçekleşmiştir. İsviçre'de çıkan Construire dergisi Haziran 1972 sayısında Türkiye'deki CIA darbe ve faaliyetleri şöyle yer alıyor. 1960 Türkiye, Menderes hükümetini devirmek için General Gürsel'e yardım. 1971 Türkiye, askeri darbeden sonra hükümetin istifasının sağlanması ve 1980 darbesi en açığıydı. Dönemin başkanı Jimmy Carter'a darbe Beyaz Saray görevlisinin cümlesiyle şöyle aktarılmıştı. Bizim çocuklar görevi tamamladı. Türkiye ne zaman sanayi hamlelerine kalkışsa, ne zaman denge politikasına yönelse, ne zaman Amerika'nın dümen suyundan biraz uzaklaşsa, CIA uzmanları ortalığı toz dumana bulamışlardır. Ülke darbelerle sarsılmış, sabotajlar, terör eylemleri artmış, ambargolar konulmuştur. Aydınlar öldürülmüş, içeri alınmış, susturulmuştur. Gazeteci Abdi İpekçi, CIA şefi Paul Henze ile yaptığı konuşmanın ardından öldürülmüştür. Binlerce faili meçhul cinayet, CIA'nin diğer ülkelerde gerçekleştirdiği izleri taşımaktadır. Her darbenin ardından Türkiye'nin nadide aydınları susturulmuş, yok edilmiş ve insan hakları ve özgürlükler havarisi Batı ve işbirlikçileri üç maymunu oynamıştır. Amerikan istihbaratı 1947'den beri Türkiye'de en üst düzeyden aşağıya kadar tüm kurumları denetimine almak için büyük çaba harcamıştır. Bugün Batı'nın Türkiye'yi sarsan terör odaklarına tavrı 100 yıllık bir hedefi açığa çıkartır. Özellikle 2000'li yıllarda bu tavır açıkça yüzümüze çarpılmaktadır. İşte örnekler. Los Angeles Bölge Mahkemesi 2001 yılında PKK'nın faaliyetlerinin engellenemeyeceği kararı vermiştir. PKK'nın Kuzey Amerika temsilcisi Kani Gulam, pasaport sahtekarlığı nedeniyle yakalanıp hakim önüne çıkartılmış ve serbest bırakılmıştır.
Kürdistan Ulusal Kongresi adı altında bir grup PKK'lı Amerikan Senatosu'nu ziyaret etmiş, orada ağırlanmıştır. Stratfor gibi Pentagon'a danışmanlık yapan kuruluşlar parçalanmış Türkiye haritalarını dünyaya yaymaktadır. Amerika ve tüm kuruluşları hedef aldıkları ülkelerde yerel bağlantılar kurmuşlardır. Amerikan İstihbarat Teşkilatı CIA'nin eski gizli hizmetler direktörü Richard Bissell bakın ne diyor.
Başlıca görevimiz çeşitli ülkelerde bizimle işbirliği yapacak kişi ve kurumları bulmamızdır. Onları Birleşik Amerika doktrini doğrultusunda çalışmaya ikna etmektir. İşler ancak böyle masum kuruluşlarca yürütülürse başarılı olur.
Amerikan istihbaratı masum kuruluş bulmakta hiç zorlanmaz. Batı'nın mutlak üstünlüğünü kabul eden çevreler, özellikle üniversiteler, basın yayın kuruluşları ve gazeteciler işbirliği sıralamasında en üsttedirler. Ülkelerde yandaş arayanlar çeşitli fonlarla hedeftekilere giderler. Terör örgütlerine gizli destek verilirken açık destek demokrasi fonlarıyla yerlerini bulur. Bunların içinde kadın örgütleri de, gençlik oluşumları da, sanatsal faaliyet gösterenler de vardır. Siyasi oluşumları yoklarlar, çevreci gruplar kurarlar. Hedef 100 yıldır aynıdır. Amerika tek dünya devleti peşindedir. Tüm zenginliklere, enerjiye sahip olmalı, tüm enerji havzalarını ele geçirmelidir. Petrol coğrafyası biçimlendirilmeli, stratejik noktalara kukla devletler oturtulmalı, Türk halkı bu amaç çerçevesinde şekillendirilmeli ve felç edilmelidir. Bunun için Türkiye'nin kalbinden Mustafa Kemal'in bağımsız ruhu silinecektir. CIA istasyon şefi Graham Fuller'a kulak verelim.
Bugün yavaş yavaş Kemalist değerler Türk politikası içinde daha normal bir seviyeye indirgeniyor. Bugünkü Türk politikası Kemalist değerlerin indirgenmesinden başka bir şey değildir.
Eğer bir Orta Amerika ülkesi ya da Afrika'nın küçük bir ülkesi olsaydık bir CIA darbesiyle işimiz bitirilirdi. Ama bu coğrafyadaki üç büyük imparatorluktan biri Türkiye. Binlerce yıllık bir devlet geleneğinden geliyor. En büyük 6. orduya sahip. Ekonomisi bölgedeki en büyük ekonomilerden biri. Halkın kalbindeki Gazi Mustafa Kemal sevgisi hala dipdiri. O nedenle Avrupa Birliği komiserleri Türkiye'de Kemalizm bitmeden gelişme olmaz diyor. Bunca darbe, oyun, çekişme içinde Türkiye hala direniyor. İşte o nedenle Amerikan istihbaratı Türkiye'ye psikolojik operasyon mangaları yolluyor. Milli eğitime el atıyor. Üniversiteleri Erasmus'la işgale yelteniyor. Avrupa Birliği havucunu burnumuzda tutuyor. IMF ile terbiye planı uyguluyor. NATO ile şekil vermeyi deniyor ama sağduyu, binlerce yıllık bir sağduyu, Amerika'nın 200-300 yıllık tarihi bunu anlayamıyor. İyi geceler efendim.